Cumhurbaşkanımız gibi söyleyeyim. Çok mu şey istedi sizden bu millet? Cebinizden para harcıyormuşsunuz da millete kazandığınız paralarla bakıyormuşsunuz gibi ne bağırıyorsunuz? Niçin bağırıyorsunuz? Size söylüyorum. İktidar bizi duysun istiyorum. Çoluğunuz çocuğunuzla ek iş yapıp, ırgatlık yapıp para kazanıyormuşsunuz da kendi cebinizdeki parayı harcıyormuşsunuz gibi milletinize ne parmak sallıyorsunuz? Para bizim. Harcadığınız para bizim. Topladığınız vergi bizim. Eşe dosta yandaşa harcarken umursamadığınız alın teri bizim. Çocuklarımıza bıraktığınız borç bizim, borç. Kendi hesapsızlığınız yüzünden tükettiğiniz kaynakları telafi etmek için sattığınız eserler bizim. Sattıklarınız bizim. Topladıklarınız bizim. Bize dağıtmanız gerektiği halde yakınlarınıza dağıttığınız bizim. Sebep olduğunuz fakirlikle çocuklarımıza değil torunlarımıza bıraktığınız borç bizim. Biz size bağırmıyoruz da siz milletinize niçin parmak sallıyorsunuz?